Bir insan davasında samimi olursa mutlaka o davayı başarır. O davayı başarır. Ama çürük olursa, yan tarafıyla davaya bakarsa kaybeder. Gavs'ın iki tane müritleri vardı. Birisinin adı Alican, o diğeri Molla Aziz. Molla Aziz o alimdir. O diğeri de nedir? Cahil, kupkuru cahil. Diyor ben ne kadar feyz bereketi o Molla Aziz'e göndermek istiyorum. İlla o Alican ihlasıyla alıyor. O kadar samimiyetiyle alıyor. O dört sene diyor yanında kalmış. Dört sene Gavs-ı Hizani'nin yanında kalmıştır. Bu birkaç aydır gelmiş diyor. Bu ondan daha, o alimden daha fazla feyz bereket almıştır. Bakın. Neden? İhlastan. Çok halisane Gavs'a tabi olmuştur. Nefis diye bir şey kalmamıştır. Ayak altına almıştır. Hazretin dediği gibi nefs malamere harab dike. Nefs malamere harab dike. Nefis insanın ocağını kör eder, söndürür. Evini harap eder. Evet, işte o cahil bakın birkaç aylık, o alim dört sene oradadır, ondan daha fazla kazanmıştır. Çok büyük bir derstir. Bunu iyice dinleyelim. Evet, nefis ile insan bir yere varamaz. O nefsini ayak altına aldın mı, o Allah dostların hake yaran şev, Mevlana Cami dediği gibi, Allah dostların ayak altındaki toz ol, o toz toprak ol ki bahçelerdeki güller gibi senin üzerine yeşersin, bitsin. Evet. Allah bizi onların bereketinden mahrum eylemesin.